Selamünaleyküm. El İşlerim Melek YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz hanımlar. Çok güzel bir modelle geldim. Ağır, gösterişli, şahane bir model. Rengarenk. Şöyle pembe desenli bir yazmam var. Onun üzerine yapacağım. Ee, hangi renkleri kullanacağım? Karşıda gördüğünüz renkleri kullanacağım. Yeşil, pembe, sarı, e, mor ve bordo. İçindeki hemen hemen bütün renkleri kullandım diyebilirim. Şahane, güzel bir model olacak. Bu arada hepinizin geçmiş bayramı mübarek olsun. Ramazan'da doğru düzgün video çekemedim. İnşallah nasip olursa bundan sonra çekmeye çalışacağım. Bu arada kanalıma abone değilseniz, abone olmayan arkadaşlara sesleniyorum. Abonelikler ücretsizdir. Ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil işaretini aktif hale getirirseniz videolarımda anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorum atarak da bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdi modelimin yapımına geçebilirim. Şöyle yazmamın zeminini kendi rengi olan pembeyle, açık pembe bir yazma. Zürafasını yaptım. İpimi, yeşil ipimi de iğneme taktım. Şurada zürafaya düğümümü attım. Şuradaki ipimi biraz uzun bırakıyorum. Başlangıç ipimi biraz uzun bıraktım. Şöyle zürafalarımın üzerine zürafa yaparak devam ediyorum yeşil ipimle. beş tane zürafa yapacağım buraya. Alttaki yeşil ipimi de yürütüyorum. beş tane zürafa yaptım. Şu ipimi, şuradaki başlangıç ipimi kökünden kesiyorum. Şu baştaki zürafama tekrar şöyle ipimi zürafaların üzerinde ayarlayarak geri dönüyorum. Şöyle tam boyunda ayarlamaya çalışıyoruz. Şimdi tekrar zürafa yaparak dönüyorum. Bu sırada zürafam dört taneye düşecek. Tekrar şu başa dönüyorum. Şu ipimizi de ayarlarken kısa ya da uzun bırakmıyoruz. Şöyle tam üzerine düzgün duracak şekilde. Tekrar zürafa yapıyorum. Şimdi zürafam üçe düşecek.
Şöyle üç tane zürafam oldu. Şu en baştaki zürafaya ipimi düğüm, şöyle iğnemi geçirip düğümümü atıyorum. Bu şekilde. Şimdi öbür ucundaki zürafaya batıyorum. Şurada şöyle büyük bir halka bırakıyorum. Bakın, küçük olmayacak. Şöyle büyük bir halka bıraktım. Şuradaki zürafama tekrar geçiyorum. İpimi altta bırakmış olduğum halkanın üzerine şöyle düzelterek aynı boyda ayarlamaya çalışıyorum. Ve şuradaki zürafama tekrar dönüyorum. İpim üç kat olmuş olacak. üç kat olursa modelim çok tok ve güzel duracaktır. Bakın şöyle. Hepsini aynı boyda ayarlamaya çalıştım. Şimdi burada halkama batarak beş tane zürafa yapacağım. Zürafalarımı çok küçük yapmıyorum. iki, üç, dört ve beş. Buraya yaprak yapacağım arkadaşlar. beş tane zürafamı yapmış oldum. Şu en baştaki zürafama ipimi üzerine alarak şöyle düğümümü atıyorum. En baştaki zürafamın içine bir zürafa yapıyorum. Şöyle içine. Öbür zürafalarıma göre de biraz daha küçük yapıyorum. Çünkü bu kenarda olduğu için dik duracaktır. Sıradaki zürafalarıma da batarak zürafa yapıyorum. Bu kenardakini eksilmemesi için yapıyorum hanımlar. Her seferinde kenarda bir tane arttırma yapacağım ki eksilme olmasın.
Şöyle beş tane zürafa yaptıktan sonra tekrar başa dönüyorum. Bu şekilde beş sıra yapacağız. Şu ipimizi güzelce ayarlıyoruz. Ve şu en başa yine zürafamın içine bir tane zürafa yaparak devam edeceğim. Şöyle küçük yapıyorum bunu. Öbür zürafalara göre biraz daha küçük olacak. Şimdi sıradakine geçiyorum. Aynı şekilde bu sıramı da böyle tamamlayacağım. Tekrar başa dönüyorum. Arkadaşlar bu teknikle yaprağımızı şöyle beş sıra zürafa yaparak tamamlayacağım. Şöyle beş sıra yaptım, tamamladım. İpimi tekrar şu en başa geçirdim, düğümümü attım. Buradaki zürafamın içine bir tane pırpır yapıyorum. İkinci zürafama geçiyorum. Şöyle arada çok küçük bir mesafe bırakarak pot durmaması için. Bunun içine de pırpır yapıyorum. beş tane zürafam vardı. beş zürafanın içine de pırpır yaparak bu sıramı tamamlıyorum. Daha doğrusu yaprağımı tamamlamış olacağım. Sonuncuyu da yapıyorum ve yaprağımı tamamlamış oluyorum. Şöyle iğnemle pırpırlarımı düzelteyim.
İpimi burada kesiyorum. Şimdi hemen yanına, yanındaki boşluğa ipimi düğümlüyorum. Gerçekten çok emekli bir model. Bunu Merve Hanım istedi, ona yapıyorum. Normalde çok ağır modellerle uğraşmak istemiyorum ama Merve kıramadım. Şimdi ipimi buraya düğümledim. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Çok büyük olmayacak pırpırlarımız. Şu başladığım ipi altına almak istiyorum da biraz küçük bıraktım. Şöyle pırpırımı yaptım. Pırpırımın tepesine tekrar düğüm atarak bunun içine bir pırpır daha yapıyorum. Şöyle çiçek dalı gibi olacak. Yapmış olduğum pırpıra tekrar batıyorum. İkinci pırpırım bu. İçine tekrar pırpır yapıyorum. Üçüncü pırpırımı yapmış oluyorum. Şimdi dördüncüyü yapıyorum. Bakın şöyle basamak gibi kullanarak pırpırlarımı basamak gibi kullanarak yukarı doğru çıkıyorum. Şimdi dördüncü pırpırımı yaptım. Dördüncü pırpıra batmadan alttaki pırpıra iniyorum. Şimdi aşağı indireceğim ipimi buradan. Böyle elimle düzeltiyorum şöyle. Sıradakine geçiyorum. Hiçbirini atlamadan sırayla şöyle iniyorum. En son şu altına batarak ipimi indiriyorum buradan. Bakın şöyle dört pırpırlı bir dal yapmış oldum. Şimdi yanına bir tane daha yapacağım. Bunda da beş pırpır yapacağım. Bir tane, yani şuna göre bir tık uzun olmuş olacak. Tekrar tepesine pırpır yapıyorum. iki, üç, dört, Ve beşinciyi yapacağım şimdi. Beşinci pırpırımı yaptım. Beşinci pırpırımın tepesine batmadan şimdi iniyorum. Sıradaki pırpırıma batarak iniyorum. Az önce yaptığımın bir büyüğü olmuş oluyor. Sırayla iniyorum. En son dibine batarak ipimi indirdim tekrar. Evet arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi altılısını yapacağım. Aynı şekilde altılısını yapacağım. Ben şöyle dallarımı tamamladım. Tekrar şöyle isterseniz ekran görüntüsü alarak da sayılarını belirleyebilirsiniz. Fakat ben başta dört tane pır, pırpır yaparak dalımı şöyle uzattım. Sonra beş, sonra altı ve sonra tekrar kısalttım. Tekrar beş ve dört. Hepsinin de tepelerine, tepelerindeki pırpırlara batmadan iniyorum ki o tepedeki pırpırların uçlarına yaprak yapacağım. Bu şekilde şöyle dallarımı tamamlamış oldum. Şimdi şurada tekrar sol tarafına bu yaprağın aynısını tekrar yapacağım. Buraya aynı şekilde zürafalarımı yapıyorum. Burada arttırmayı nerede yapacağımı göstereceğim. Ondan sonra yapraklarıma geçeceğim inşallah.
Burada mesafe biraz kısa kalmış. beş tane pırpırımı, e, zürafamı yaptım. Şu en baştaki zürafaya tekrar şöyle ipimi uzatarak düğümümü atıyorum. Şimdi şu yaprağı yaparken şöyle kenarında artırma yapıyorduk. Burada da yaprağımızı yaparken yine dış tarafından artırma yapacağız. Yaprağımız düzgün dursun. Şimdi burada artırma yapmadan sıradaki zürafama geçiyorum. Bakın şöyle dört tane zürafam olmuş oldu. Şu en sondaki zürafanın içine batarak bir tane artırma yapıyorum ki eksilme olmasın. Evet arkadaşlar, bu şekilde tekrar beş sıra yaparak yaprağımı tamamlayacağım. Bakın ikinci yaprağımı da bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi üzerlerini nasıl yaptığımı göstereceğim. Şurada en baştaki dalımın üzerindeki pırpıra ipimi düğümlüyorum. Ben mor ipimi aldım. Rengarenk harika bir model olacak. Pırpırımın içine beş tane pırpır yapıyorum.
Şöyle beş tane pırpır yapmış oldum. Şu en baştaki pırpıra ipimi şöyle düzelterek üzerinden düğümümü attım. Şimdi sırayla bütün pırpırlarıma zürafa yaparak gidiyorum. Bu sefer eksilme yapıyorum. Arttırma yapmıyorum. iki, üç ve dört. En baştaki zürafama tekrar dönüyorum. İpimi güzelce ayarlayarak. Şurada bir fazlalık bırakmıyoruz arkadaşlar. Arttırma olmayacağı için şöyle kısa bırakalım. Tekrar zürafa yapıyorum. Tekrar başa dönüyorum. Zürafalarım ikiye düştü. Şimdi buraya son bir zürafa yapıyorum. Zürafamın tepesine de düğüm atarak yaprağımı tamamlamış oluyorum. Şöyle elimizle yapraklarımızı düzeltirsek daha hoş duracak. Her yaprağın üzerine bu şekilde, daha doğrusu dalların üzerine, <laughs> ben kendimce bunlara dal diyorum, aynı gülün dallarına benzetiyorum. Üzerine yapraklarımızı yapacağız. Bu arada şuradaki boşluğu nasıl kapatıyoruz arkadaşlar? Bakın şurada ortada bir tane zürafa var. Modelimi şöyle geriye doğru katlıyorum.
Bir türlü düğüm atamadım. Evet arkadaşlar, buradaki zürafamın içine beş tane pırpır yapıyorum. Şu yaprağın aynısını buraya da yapıyorum. Buradaki boşluğa da yapıyorum. Burayı yaprakla kapatıyoruz. Hem çok güzel görünüyor hem de boşluğu kapatıyor. Dediğim gibi videomu çok uzatmak istemiyorum. Aynı şekilde şu yaprağımın aynısını buraya da yapıyorum. İpimi şöyle uzatarak üzerine zürafalar yaparak yaprağımı tamamlayacağım. Modelim bu şekilde olacak hanımlar. Az önce sarı yaprağımı yine nasıl yaptığımı gösterdim. Mor, sarı, bordo, pembe e, yaprağın yapma tekniği tabii ki aynı. Şöyle istediğiniz gibi renklendirebilirsiniz. İsterseniz hepsini aynı renk yapın, isterseniz rengarenk yapın. Ama gerçekten çok güzel model. Şu yeşil kısmı oyalayıcı. Gerisi basit. Ben aralarında şöyle yaptım. Modelimi ben daha önce başlamıştım. Hatta yazmam bitmek üzere, bir kenara kaldı. Şöyle ayarladım. Aralarını biraz seyrek koydum. Çünkü e, şurası çok büyük. Sık olursa güzel olmayacağını düşünüyorum. Tabii ki siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Daha şuraya pembe de gelecek. Bura tamamlanmamış. Şöyle bakın, aralarını şöyle yaptım. Şöyle uzaktan göstereyim. Orada bir pembe yaprağım eksik. Şurayı göstereyim. Şöyle. Bir mor, bir bordo, bir pembe. Tekrar mor, bordo, pembe. İstediğiniz gibi renklendirebilirsiniz dediğim gibi. Bütün yaprakları tek renkte yapabilirsiniz. İki renkte kullanabilirsiniz. Yazmanıza göre renklendirebilirsiniz. Evet, bakın şöyle aralarına yaprakları istediğiniz sıklıkta ayarlayıp yapabilirsiniz. Ben içinde yazmanın kendi rengi de olsun istedim. Şöyle pembe yapraklar da yaptım. Bitirirsem inşallah Merve Hanım'a göndereceğim. Güle güle kullansın. Yazmamı da şöyle tekrar göstermek istiyorum desenini. Harika bir yazma. Bayıldım.
Yazmasını ben seçtim. Şöyle güllü dallı güzel bir yazma. Merve Hanım'a hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, videomu, modellerimi de beğendiyseniz beğeni atarsanız, yorum atarsanız çok sevinirim. İstediğiniz model olursa da e, Instagram üzerinden aynı isimde Instagram hesabım var. El İşlerim Melek. Oradan bana fotoğraf gönderirseniz, istediğiniz model olursa çeker atarım inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.